Game of Thrones'u izlemeyen kaldı mı? Yok, spoilerlık bir durum yok da. Bu dizideki Dothraklar size de tanıdık geldi mi? Bozkır'da göçebe yaşıyorlar. Ata biniyorlar, at sütü içiyorlar, at eti yiyorlar, çadırda yaşıyorlar ve dizideki zırhsız askerlere sahip tek klan. Ama şuna değil, buna benziyorlar. Dothraklarda erkek savaşçının saçı ne kadar uzunsa o kadar çok savaş kazanmış demek. Çünkü erkeklerin saçını sadece savaş kaybettiğinde kesiyorlar. Sizce bu adet gerçekte başka kimde var? Tabii ki de Japonlarda. Bir samuray için saçı onuru demek ve sadece düşmanı onu aşağılamak için kesebilir. Hatta savaşta başına gelebilecek bir kılıç darbesi saçını kesmesin diye topuz yaparlar. Saç kelleden önemli. O derece yani.
Yok amına.
Eskiden Türklerde de erkeklerin saçlarının uzun olduğunu heykeller ve Çin yazıtlarından biliyor. Çinliler Türklerin ticaret için geldiğinde saçlarını at kuyruğu gibi topladığını, savaş için geldiklerinde ise saçlarını iki yandan ördüklerini tarihe kayıt düşmüşler. Türklerde ticaretle uğraşan kişi aynı zamanda asker olabileceği için ne niyetle geldiklerini saçın örgüsü belirliyor. Hala devam eden bir inanışta ard arda erkek bebeği vefat eden al karasından ya da al karısından korunmak için erkek çocuğunun saçı kesilmez, uzatılır ve bu saçı uzatılan çocuğa adaklı denir. Japonlardan farklı olarak Türkler saçı onurla değil güçle ilişkilendirmiş ve gücün saçtan geldiğine inanmışlar. O yüzden şamanlarda ve savaşçılarda uzun saç sıklıkla rastlanan bir durum. Peki bu hangi filmi aklınıza getirdi?
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.